Şairin iyisi ilham alandan çok ilham verendir.
Sayın Bakanım, Sayın Kaymakamım, Sayın de 4 gün boyunca sürecek olan Bilim Sanat Festivalimiz boyunca festivalimize teşriflerinizden dolayı şükranlarımızı sunuyor. Hepinize hoş geldiniz diyoruz. Arz ederim.
En mutlu anlarımdan bir tanesi, kendi doğduğum, büyüdüğüm yerde bir okul kuruldu, bir merkez kuruldu ve burada yetenekli öğrenciler, kıymetli hocalarıyla birlikte çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Adı Bilim ve Sanat Merkezi. Bir yerde bilim, bir tarafta sanat. Bu iki önemli nokta ve iki önemli sahada Ordu'nun en değerli, en seçkin hocaları ve öğrencileriyle birlikte yeteneklerimizi ortaya çıkarıyoruz ve ordumuzun, bölgemizin, ülkemizin belki de dünyaya önemli katkılarının olacağı bir merkez burası. Bundan dolayı katkılarımız olduğu sürece kendimizi mutlu hissedeceğiz. Çok güzel çalışmalar yapıldığını görüyorum. Yani Kanada'daki çalışmalar, TÜBİTAK'taki çalışmalar. Ben de eski bir TÜBİTAK'lıyım, eski bir TÜBİTAK'lıyım. Başkan Yardımcısı Bilim Kurulu üyeliği yaptım. Ve bu çalışmaların bizden sonra bir bayrak yarışı olarak diğer gençlere iletileceğini düşünüyorum. Festival boyunca da onların eserlerini göreceğiz. Gözlerindeki ışıltı bizlere yeni ümitler verecek. Ben her zaman özellikle burada başlayarak söylediğim ve her zaman tekrar ettiğim bir cümlemi ifade edeceğim. Bu astronomide de belki normal olarak görülür ama ben bilime bunu teşmil etmek istiyorum. Biliyorsunuz ay tutulur, güneş tutulur ama yıldızlar tutulamaz. Ordu'nun yıldızlarını da kimse tutamaz. Onun için çok güzel günler bekliyorum sizlerden. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı olması dileğiyle. Hadi bakalım.
Fısıldayan Duvarlar adlı resimlerden aldığımız ilhamla birlikte sokak duvarlarında farklı bulduğumuz parçaları birleştirerek bir kompozisyon hazırlamak istedim.
Ha.
Robotlar, bu iki robot bizim beraber yaptığımız masa tenisi oynayan robotlar. Bu robotlar Dünya Robot Olimpiyatı için hazırlandı ve biz de bu uluslararası bir yarışma ve biz Türkiye ayağına katıldık. Türkiye ayağında biz Türkiye'de birinci olduk ve inşallah Kasım ayında, Kasım'ın 20'sinde de Almanya'da uluslararası finallere gideceğiz.
Almanya.
İnşallah orada da eğleneceğiz ve güzel bir şey yapacağız, derece alacağız.
Derece alacağız.
Niye dönüyor?
Sensörleri olduğu için engel algılıyor. Çok kalabalık.
Engel algılıyor.
Biz okul duyuru panolarına asılan duyuruların çok etkili olduğunu düşünmüyoruz. İnsanlar genelde onları okumuyor ya da akıllarında kalmıyor. Bu yüzden de hani daha etkili bir yol bulunabilir mi diye düşündük. Bu yüzden de işte daha sesli ve görsel, işitsel bir araç tasarlamaya karar verdik ve bir robot yaptık işte. Koridorlarda dolaşarak içine kaydettiğimiz duyuruları yapacak ve işte sensörleriyle yol buluyor. Aslında çok kalabalık olduğu için ilerleyemiyor ama normalde mesela sizi algıladığında diğer tarafa gidecek.
Kafası karışıyor değil mi?
Evet, çok fazla yönden algılayınca. Onun dışında güzel ilerliyor aslında.
Normal günde burada
Çocukların ellerine sağlık, hocalarımızın da emeğine sağlık diyelim. Hocalarımıza her zaman teşekkür ediyoruz zaten. Güzel yani, beğeniyoruz.
Ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun.
Biz projemizde sedef ve sakarca bitkilerimizi araştırdık. Sakarca bitkimiz Ordu Giresun yöresinde yerel gıda olarak tüketilen bir bitki. Biz bunların bazı biyokimyasal özelliklerine baktık. Antioksidan aktivitesine baktık. Parkinson hastalığına, Alzheimer hastalığına, diyabetik özelliğe, diyabet hastalığına nasıl geldiğine baktık. Ve en şaşırtıcı sonucun yöremizin bir ürünü olan Sakarca'da gördük. Sakarca'nın kök kısmında yüksek derecede antidiyabetik özellik saptadık. Bu oldukça yüksek bir değer. Ne kadar yüksek bir değer?
Normalde sentetik bir ilaç olan akarboz kullanılıyor iyi gelmesi için. Bizim sakarcamız akarbozun yaptığı etkinin %70'ini kadar yapıyor. Bu çok büyük bir değer. Biz de bu değeri gördükten sonra sakarcalı yoğurtlar yapmaya karar verdik ve sakarcalı yoğurtlar yaptık.
Deyim kartlarını içeren yapbozları topluyoruz ve etap sonunda bu yapboz kartlarını doğru bir şekilde birleştirmemiz gerekiyor. Eğer birleştirmelerimiz doğruysa bir gizli harf kazanıyoruz. 5 etap sonunda da 5 gizli harften oluşan bir şifre buluyoruz ve bu şekilde oyunumuz sona eriyor aslında. Kısaca bu şekilde.